Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ne haber?
Erken mi geldik kızım? Rahatsız etmedik ya.
Yo, ne rahatsızlığı. Buyurun oturun.
Bunlar senin kızım. Al bak bakalım beğenecek misin?
Hediye mi getirdiniz? Çok teşekkür ederim.
Ya bir otursaydık sonra konuşsaydık.
Ah doğru.
Gel.
Aa, ne güzel terlikler. Ne gerek vardı? Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti kızım, adettendir.
Söz sepeti bu Aslı'cığım, bilmez misin?
Yo, hiç görmedim.
Göreneklerimiz böyle. Annen de mi anlatmadı?
Pek aile yüzü görmedim ben maalesef.
Anne sen de öyle bir konuşuyorsun ki yani.
Durum bu. Ne yapsın kadıncağız? Zaten ben böyle aile ortamlarında biraz kötü olurum. Pek yaşayamadım da bunları.
Ah benim güzelim. Gel bir sarılayım sana. Annen de var artık, ailen de. Sen hiç üzme kendini.
Sağ olun. Ben bir çay koyayım.
Ay ne heyecanlı işlermiş bunlar.
Annem sonunda oğlunun mürüvvetini görecek ya, etekleri zil çalıyor.
Ay Yılmaz, kalbimde atıyor ki güp güp. Yerinden çıkacak sanki.
Anne alemsin, bir sakin olsana. Sanki biz seni sözledik.
Nasıl buldun?
Bunlar dün yoktu. Ne zaman yaptın sen bu kadar işi?
Gece başladım. Sabaha kadar çalıştım.
Uyuyamadın tabii, hırsını işten çıkardın. Ben olsam o söz törenine el bombası atar dağıtırdım ortalığı.
Ceyda lütfen. Beni anlattığıma pişman etme. Tamam Yılmaz sözlenmiş, bundan bana ne? Abim hapiste. Borç içinde yüzüyoruz. Ne yapacağız belli değil. Annem korkutuyor. Hali bir tuhaf. Durumu tam idrak edemiyor. Oturduğumuz evi hemen boşaltmamız gerekiyor. Daha sayayım mı? En önemlisi de yarının ne getireceği hiç belli değil. Ama en azından işim var. Hayatımızı kazanabiliyorum. Bu umut benim için.
Sana hayranım. Bütün aileni ayakta tutuyorsun, hem de bu halinle.
Er ya da geç. Her şeyi çözeceğiz. Bu çıkmazdan kurtulacağız. Bir yol olmalı.
Herkesin bir hikayesi var ya. Seninki ne abi? Nasıl düştün buraya?
Çok güvendiğim, dostum dediğim birisi beni oyuna getirdi.
Zaten içeri düşüp de suçluyum diyenini görmedim.
Yo, ben suçluyum. Burada olmayı fazlasıyla hak ediyorum. İhanet bir bilmecedir Seyfi. Benim gibi körlere, beceriksizlere müstahak. Etrafımda dönen dolapları fark etmediysem suç benim. Her şeyimi kaybettim. Tam ne kaldı kaybedecek derken sonunda özgürlüğümü de kaybettim. Başımın üstündeki gökyüzü bile gitti. İşin gerçeği bu işte. Ben kendi kendimi buraya mahkum ettim.
Gitmeyi düşünmüyor musunuz diyecektim, zor tuttum kendimi.
Vallahi doğru. Bir geldik bir geldik.
Çok mu oturduk Aslı'cığım?
Ne demek? Ben memnunum. Ev eve benzedi siz gelince.
Yarın üşenme kalk gel kahvaltıya. Tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi biz arabada bekliyoruz seni Yılmaz.
Tamam.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Akşam yemeğe çıkalım mı, ister misin?
Olur, nasıl istersen.
Tamam. Akşama gelip alırım seni.
Tamam.
Tamam Handan. Tabii ki mağazadayım. Yok, bir yere kıpırdamayacağım, bekliyorum. Güle güle. Şükürler olsun, ev satılmış.
İyi. Hayırlısı inşallah.
Babaannesi Elif'i getirecekmiş. Kendisi de yeni ev bakacakmış.
Elif mağazaya mı geliyor?
E mecburen getirecek, ne yapsın kadıncağız?
Çok özlemiştim onu. İyi ki geliyor. Ne zaman gelecekler Müjgan abla?
Feride? Ömer'le aranızda bir şeyler var değil mi? Çekinme kızım, evetse evet. Ölenle ölünmüyor. Yaşıyoruz işte, yaşamaksa. Benim evladımsa onun da karısıydı. Ömer çok acı çekti. Bir türlü toparlanamadı. Evladını bile kabullenemedi bu yüzden. Kaç yıl yüzünü görmedi.
Hayat akıp gidiyor. Zaman durmuyor ki kızım. Daha gencecik adam. Elbette düzgün bir kız bulup yeniden bir hayat kuracak. Çocuğu için de ister, kendi için de ister. Sen pırıl pırıl bir kızsın. Sen de seviyorsun ki bak, zor günlerinde yalnız bırakmıyorsun. İçin ferah olsun. Ömer şanslı bir adammış ki senin gibi birini buldu.
Bunu içeri sokmak yasak değil mi?
Kendini kollaman lazım. Sağlam olmazsan Cafer gibilere yem olursun.
Ne yapıyorsun?
Bunlarla eğiliyorum kendimi. Baba mesleği. Yonta yonta gün geçer gider.
Seyfi. Her şeyi yapabilir misin ağaçtan? Yani oyuncak falan.
Alasını yaparım.
Seyfi ya, rica etsem kızım için bir bebek yapabilir misin? Yanlış anlama. Yani ücreti falan varsa öderim.
Ayıp ediyorsun abi. Para mühim değil.
Sağ ol. Peki denesem ben yapabilir miyim Seyfi? Yani kendi elimle kızıma bir bebek yapabilir miyim? Ne dersin?
Zor değil be arkadaşım, ben sana öğretirim.
Yalnız bak baştan uyarayım. Benim elim hiç yatkın değildir böyle işlere. Başına iş alıyorsun, haberin olsun.
Anneanne, babamın işi niye çok? Ne zaman dönecek?
Yakında çocuğum.
Yakın kaç gün demek?
Kaç gün mü dedin? Dur bakalım şimdi.
Hadi bakalım elma şekeri. Şöyle seni biraz gezdirelim. Hadi bakalım. Gel bakalım şöyle. Dolaşalım biraz seninle ha, ne dersin?
Ömer'den haber var mı?
Yarın bir mahkemesi var.
Mahkeme mi?
Yine bir alacak davası.
Peki Filiz bugün gelecek mi?
Neden sordunuz?
Ömer'e ulaştırması için bir şey verecektim de.
Feride Hanım, Ömer'in yeterince derdi var. Eğer oğlumun kafasını karıştıracaksanız, canını yakacaksanız lütfen uzak durun. Hem bir nişanlınız varmış sizin.
Nişanlı mı? O hatırlamadığım bir insan. Ayrıca anlamadım. Ömer'in canını neden yakayım?
Handan, vakit nakittir. Ev bulmak kolay iş değil, hadi.
Doğru, hemen çıksam iyi olacak.
Geçireyim ben seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.